Abi en çok sevilen liderler şeyinde Mansur Yavaş. Yani Mansur Yavaş bir belediye başkanı yani ilerleyemez. Önü kapalı yani. O kadar ilerleyemez yani. Mansur Yavaş o kadar ilerleyemez bence abi.
Bundan yaklaşık 10-15 sene önce Beypazarı'nda belediye başkanı iken oraya iki aile gitmiştik. Bir akşamüstü kimse tanımıyordu o zaman. Kendisiyle muhabbet etme şansımız oldu. Bizi ofisine çağırdı, yaptığı ve yapacağı işleri anlattı. O zaman inandım ki gerçekten düzgün, halkına, belli bir yöreye hizmet etmeyi seven bir adam. Ben onun partisini ve siyasi görüşünü hiç onaylamam. Yine de o adamın bu ülkeye çok şey katacağına, dürüst bir insan olduğuna, akıllı ve planlı bir insan olduğuna inanıyorum.
<laughs> Yani Mansur Yavaş evet halkın gözünde bir sembol haline geldi. Bir Ankara'nın hatta bazı yani Türkiye anlamında sembol haline geldi. Bu duyguyu, bu tabii ki güzelliği yaşatması bizim halk kesiminde güzel bir şey. Sonuçta sevilmek güzel bir duygudur. İşte o sevilmenin duygusunun işte bizim halk yaptığı için Mansur Yavaş da bu yani bunu da görüyordur. Ama tabii ki bu sadece Mansur Yavaş değil, İmamoğlu da öyle. Gerçekten güzel çalışmalar yapıyor. Ondan sonra güzel faaliyet sürüyor ve biz yani şu an İstanbul olarak ben memnunum yani İmamoğlu'nun yaptığı şeylerden, çalışmalar olsun, yaptığı iyileştirme falan olsun. Yani bundan belki 5 yıl önce İstanbul ulaşım olsun, ondan sonra işte dağıtım olsun işte yani halk kooperatifleşme olsun. Zayıftı yani, sıfırdı ama İmamoğlu biraz değiştirdi yani.
Hak etmiş. Hak etmiş. Hak etmiş yani, demek ki sevilmiş. Yani insanlar artık bir gına gelmiş. Yani Ankara'da galiba kim vardı önceden? Melih Gökçek vardı. Ya daha önce çok Ankara'ya gittim geldim. Gerçekten yani çok saçma projeler var ortada yani. Anka Parkı şey yani görünen köy kılavuz istemiyor cidden. Yani adam en azından bu boş beleş şeyleri yapmıyor. Gündemi çok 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 sık takip eden biri olursanız zaten görebilirsiniz. Mansur Başkan'ın ve İmamoğlu Başkan'ın yaptığı şeyleri görebilirsiniz zaten. Evet.
Şimdi Mansur Yavaş en sevilen lidere yükselmiş. Tabii insanlar demek ki sevmişler. Tabii niye sevdiklerini sormak lazım. Mesela ben İstanbul'da yaşayan bir vatandaş olarak Mansur Yavaş'ın Ankara'da yani haberlerde, internette böyle kendisini sevdirecek kadar bir organizasyon, bir iş yaptığını görmedim, okumadım, duymadım. Yani bu soruyu bence biz Mansur Yavaş'ı seviyoruz diyenlere sorulması lazım. Niye seviyorlar?
Ya yer alır da yalnız şöyle bir olay da var.
Mesela bizim Türkiye gerçeği Kürt ve Alevi vatandaşlarımızı kazanan kişi garanti kendini kurtarır olur. Ama eğer ki hani geçmişte biraz geçmişe bakıyor insanlar. Yani geçmişinde böyle milliyetçilik şeyi fazla ağır gelenin pek şansı yok. Hani burada en büyük şans Ekrem İmamoğlu'na doğuyor. Çünkü herkesi kucaklıyor, her bölgeyi, her ırkı, her insanı, herkese yani aynı gözle bakıyor. Kesinlikle yani ruhunun, kalbinin en derinliklerinde yani bu gerçek var.